Herkese saygılar, sevgiler. Bu video yaklaşık olarak son bir ay içerisinde Adana Araba Pazarlarında yaptığım çekimlerden derlenerek hazırlanmıştır. Yani bir tekrar video olduğunu hatırlatmak isterim. Videoyu izlerken kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek verip motive ederseniz ayrıca memnun edersiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Uno düzgün duruyor. Motor kaputu ayrık ama genel olarak bakımlı duruyor. Osmaniye plakalı. Ee, Uno'larda hep söylüyorum. Hani doksan altı doksan yedi sonrası e, yetmişlikler makbul olandır. Bu da doksan sekiz yetmişlik iki yüz otuz dokuz bin kilometrede yüz seksen bin lira fiyatlanmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Şu karşıda bir tane daha Uno var. Farlar, e, sinyal farlar çok şeye yakışmamış. Yan sinyalde de bir düşüklük var. Bu da doksan beş model yüz otuz dört bin lira fiyatlanmış. Bu da yetmişliği, muayenesi bir buçuk yıl varmış arkadaşlar. Şöyle şu açıdan da çekeyim. Şey kasa Astra. <coughs> E yüz kırk Corolla. Siena'larda böyle son dönemlerde e, iki yüz iki yüz elli bin bandında klimalı olanları denk gelebiliyor. İlanlarda bunlar daha da çoğunlukta. Taksi çıkması olanlar da olabiliyor ama taksi çıkması olmayanlar da bulunabiliyor. iki yüz kırk yedi bin kilometredeymiş. iki bin model klimalı olduğu yazıyor. iki yüz yirmi beş bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Boyası düzgün yapılmış. Böyle boyası gayet hoş duruyor. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında satan abilere bir ticari çıkması veya ağır hasar kaydı var mı onu sorayım. Ticari çıkması var mı?
Hayır.
Ağır hasar kaydı var mı? Bir masrafı var mı?
Sağ çamurluk değişik. Hiçbir masrafı yok.
Bir parça değişeni var.
Muayene iki bin yirmi altıya.
Muayenesi yenisi sayılır yani.
Tampı yeni, dört lastik yeni.
İçi de bu şekilde. En son bunu kaça bırakırsınız?
Hayır. En son iki yüz yirmi iki buçuk.
İki, yani pek bir pazarlık payınız yok ama fiyatı uygun. Yani bunu söyleyebilirim.
Uygun zaten ya.
Araba bu şekilde arkadaşlar. iki bin dört Palio arabanın motor kaputuyla e, ön çamurluk arasındaki çizgide fark var. Kapıyla olan e, çizgide de fark var. Hep söylüyorum ya, ikinci el otomobil alırken öyle bir ilk önce çizgilerini kontrol edin. Farları falan çok soluk durumda. iki bin dört model üç yüz otuz bin kilometrede muayenesi yeniymiş. Motor alt takım muayyermiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. iki yüz elli beş bin lirada fiyat yazılmış. Şöyle bir içini de çekeyim. Hava yastığı yerinde, düdük yerinde bir deformasyon söz konusu. Dış arkadan da bakıldığında Palio bu şekilde biraz bakım istiyor açıkçası. Palio bir iki on altı subaplı olan versiyonu. Yani ben mesela Palio'larda hep şey diyorum. İlk kasada bir dörtler biraz daha iyidir. Ama iki bin bir sonrası bir ikilerde on altı subaplı var. O da klimayı kaldırıyor. Bu araba iki bin üç model yüz doksan bin kilometrede iki yüz seksen beş bine fiyat yazılmış, klimalıymış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Yaşına kıyasla oldukça derli toplu durduğunu söyleyebilirim. Boyası falan da arabanın güzel.
Fiat her ne kadar ülkemizde popüler benimsenmiş bir marka olsa da Stilo böyle Fiat'ın çok benimsenmiş modellerinden biri değil. Buna tabii bir sürü muhabbet dönüyor. İşte Stilo'lar sorunlu diyenler var. Alıp konforundan çok memnun olanlar var. Ya da Fiat'ın satış stratejilerinden kaynaklı durumlardan dolayı Stilo tutmadı. Ama Stilo Fiat'ın iddialı olduğu bir modeldi. Özellikle Golf ve Astra gibi rakipleri için. Bu araba iki bin altı model. yüz yetmiş iki bin kilometrede üç yüz yirmi dokuz bin lira fiyatlanmış. Masrafsız ve klimalı olduğu da yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Motor kaputunda ufak tefek, tavanda biraz daha ciddi güneş yanıkları var. Ama arabanın kasası diri duruyor. Tabii bu dönemde hani piyasada bu fiyatları e, verebilmek için oldukça temiz olması gerekiyor. Herhangi bir sorunun olmaması gerekiyor. Pazarlık payı ne kadar, onunla da ilgili bir görüşmek gerekiyor. Satan abi burada. En son kaça verirsin abi?
üç yüz yirmiye bırakırım ya.
Peki ne kadar süredir sende bu araba?
İki senedir.
İki senedir. Stilolarla ilgili böyle piyasada tutmuyor ya da sahiplerine sıkıntı çıkartıyor deniyor. İki senedir bir sorun yaşadın mı? Ama lütfen şey deme. Hani böyle satıcı yoğurdum ekşi demez ya. Samimiyetine inanaraktan söylüyorum.
Yok, temiz araç ya.
Temiz olduğu zaman masraf çıkartmıyor diyor satan abi. İçi de bu şekilde arkadaşlar.
Bir de yani her şey var içerisinde ya.
Doludur, konforludur ama işte atıyorum Puntolar kadar, Linearlar kadar e, Stilolar ilgi görmez piyasada. Puntoların çok tutmayana otomatik şanzıman üç yüz otuz dokuz bin lira fiyat yazılmış. iki yüz yirmi yedi bin kilometrede iki bin beş model arkadaşlar. Şöyle şuradan iletişim bilgisini de sizlerle paylaşayım. Bunda yarı otomatik şanzıman var. Yarı otomatik şanzımanlardaki fikrimi biliyorsunuz. Hani çok elzem değilse tam otomatikleri tercih etmek biraz daha mantıklı arkadaşlar. Linea ile ilgili ben şunu düşünüyorum. Egea'dan sonra pazarları biraz daha küçüldü. Neden küçüldü? Şimdi normalde yüksek fiyatla e, satılmıyorlar. Açıkçası dört yüz bin civarında temiz, bilinebilir, makyajlı kasa iki bin on iki sonrası Egea'lar bulunabiliyor. E, fakat bunları alacak olanlar işte imkanı varsa yüz bin lira daha koyup Egea'ya yönelebiliyor. Bu yüzden Linea'ların hem fiyat yükselmesinin önüne geçti Egea'lar, hem de pazarda gördüğü biraz ilgiyi azalttı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yoruma yazın. Bu araba iki bin dokuz model, yüz seksen altı bin kilometredeymiş, üç yüz kırk bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın tavanı değişmiş. Onun dışında e, bagaj kapağı değişmiş. Herhalde bel altı da diğer kısımları boyalı. Tabii tavan değişmesi önemli. Şimdi tavanı değişmiş, motor kaputu değişmiş olan otomobilleri biraz daha e, uzun bekleme süresinde satıyorsunuz. Özellikle tavanda e, takla atmış olabileceği e, şeyini doğuruyor, fikrini doğuruyor. Belki bir şey düşmesinden dolayı da e, takla atmış, şey e, tavan değişmiş olabilir ama genellikle sıkıntılı kazalarda tavan değişiyor. Böyle bir durum var. Bu gerçekte tavanın normal sebeplerden birinden bile değişmiş olsa e, satarken ister istemez sorun yaşatıp değer kaybediyor arkadaşlar.
Linea benzin L P G'li iki bin sekiz model iki yüz yetmiş altı bin kilometrede değişen parçası yokmuş. üç yüz kırk sekiz bin lira fiyat yazmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış arkadaşlar. Katılım olursa yeni bir video serisine başlamak istiyorum. Satlık otomobilim. Şimdi bu tarz bir video serisini kanalın ilk günlerinde yapmıştım. Fakat burada işte sağımda solumda yakınlarımın otomobillerini detaylı bir şekilde anlatarak yapmıştım. O seri hani kanal da yeniydi. Biz de işimize çok vakıf değildik. Çok böyle istediğim kadar müthiş ilgi görmedi. Bu serideki fikrim şu. Örneğin pazarda mesela bir otomobili çekerken ilk başta kendi gördüğüm kusurların durumunu genel olarak soruyorum. Fiyatının piyasaya kıyasla karşılaştırıyorum ve sahibinin verdiği bilgiler doğrultusunda otomobilin bilgilerini sizlerle paylaşıyorum. Ama bu bir dakika sürüyor. Bu seride ayrıntılı olarak belki bir test sürüşüyle, belki sahibinin ekspertiz yaptırmışsa onunla, belki ustaya gitmeyi kabul etmesiyle, ustayla, yani detaylı alıcı gözüyle böyle alıcıymış gibi otomobili gidip değerlendirerek onun videosunu paylaşmak istiyorum. Bu seride ne alıcıdan ne satıcıdan en ufak bir maddi beklentim yok. Benim için videolar izlensin, bana bu yeterli arkadaşlar. E, bu seride biliyorum ki pazar videolarında yüzlerce otomobil satıldı. Videoları izleyip bu seride de işe yarayacağını, alıcı ve satıcı açısından belki hayırlı bir işe vesile olabileceğimi düşünüyorum. Fakat burada bir beklentim ya da hani şart gibi söylemeyeyim ama e, şunu yapmayı mı beklemeyin. Pazarda bazen karşıma çıkıyor. Piyasası dört yüz bin lira olan otomobili mi çek diyorlar. İşte gidip bakıyorum fiyatına beş yüz elli bin lira yazmış. Böyle otomobilleri ben zaten pazarda çekmiyorum. Özel olarak hiç videosunu çekmem. Ya da bazı satıcılar e, otomobillerinin kusurlarını gizlememi, e, işte o otomobillerini övmemi bekliyor. Böyle bir durum da beklemeyin arkadaşlar. Neyse o objektif bir biçimde, yani kendinize, dürüstlüğünüze, otomobilinize güveniyorsanız ben de gelip e, otomobilinizi alıcı gözüyle değerlendirip kısa bir test sürüşü yapıp e, otomobilinizi çekmek isterim. Belki hayırlı bir işe de vesile olurum. Bu şekilde bana can yirmi üç sıfır bir et hotmail e-posta adresinden ulaşabilirsiniz. Bu projeye katılmak isterseniz. Onun dışında yorumları da okuyorum ama kaçmaması açısından hani yorumun yanında e, yoruma yazabilirsiniz elbette ama e-posta atarsanız daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurarız. Umarım seride e, yeteri kadar ilgiyi görür. Antep plakalı Punto. Sağ solu fena durmuyor. E, tamponda falan ufak tefek rutuşlar var. üç yüz elli beş bin lira fiyat yazılmış. iki bin altı model üç yüz seksen bin kilometrede iletişim bilgisi burada. Söyledim ya az önce. Punto'nun üretim yılı geniş, satış yılı neredeyse on yıl, on yıldan da fazla hatta. Bu yüzden fiyat yelpazesi de geniş. üç yüz binli seviyelerde de belki bulabilirsiniz. Belki beş yüz elli bin liraya da bulabilirsiniz. Bu aradığınız Punto'nun hani yaşı, durumuyla ilgili bir durum.
Yurdum otomobili Linea arkadaşlar. Bu arabanın sadece bagaj kapağı değişmiş. Onun dışında boyalı parçası ya da değişen parçası yok. Hasar kaydı da yokmuş. Şimdi bir dört benzin L P G'lisi, çizgileri gayet net, lastikleri falan da iyi durumda. Satan arkadaşa şeyi sordum. Ee, Egea'ların bir dört benzin L P G'lilerinde yakıtla ilgili şikayetler olabiliyor diye. Sizin öyle bir şikayetiniz oldu mu diye. Yaklaşık üç yüz elli kilometrelik yolu ya da yanılmıyorsam üç yüz elli kilometrelik yolda yirmi yedi litre L P G mi yaktı? Doğru bilgimi verdim. Yani bu da ortalama olarak gayet makul bir kilometre. Tabii şehirler arası olduğu için e, yüksek sayılmaz. E, arabanın sağ solu düzgün. Şurasında ufak bir gamze gördüm. Onun dışında şöyle bir için çekeyim arkadaşlar. İçinde koltuklarında ufak tefek sigara yanıkları var. Ve fiyatı e, üç yüz yetmiş beş bin lira. iki bin on üç model, üç yüz on sekiz bin kilometrede. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Bu açıdan da baktığımda Linea böyle. Egea muhtemelen ya ağır hasar kayıtlıdır ya da e, ticari çıkmasıdır. Çünkü üç yüz seksen beş bin lira fiyat yazılmış bir dört benzinli beş yüz altmış yedi bin kilometrede iki bin on yedi model iki bin on sekiz çıkışlı. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle bir içini de çekeyim. Net durumunu da sorayım. Kolay gelsin. Egea sizin mi?
Tabii tabii. Takip ediyorum sizi.
Ee, şey mi?
Çekebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ticari çıkması
Evet, ticari de kısa dönem. Fazla değil ama.
kısa dönem ticari çıkması e, olduğunu söylüyor satan abi. En son kaça bırakırsın abi bunu?
Ya iki bin lira almayayım. Zaten
E, iki, uygun yazmışsın iki bin lira.
yani iki bin lira almayayım.
O zaman kanala özel düz hesap şeyde üç yüz seksen de bari.
Araba sizin.
Eyvallah, üç yüz seksen bin liraya en son e, satan abi bırakacağını söyledi. Dış görünüş olarak biraz modifiye edilmiş Punto'daki jantlar güzel, lastikler iyi, sunrooflu dolu olan versiyonu. Ee, araba iki bin on bir model bir üç dizeli üç yüz altmış üç bin kilometrede. Kilometre hiç düşük değil, özellikle dizel otomobil için. dört yüz on bin lira fiyat yazılmış. Bir parça boya, üç de değişen varmış, darbesiz de denilmiş. Hani üç değişenin olduğu bir araba için darbesiz yazmak ne derece görecelidir, bu tartışılır. Açıkçası üç değişen varsa darbesiz yazılmamalı bence. Punto da bu şekilde arkadaşlar. Linea'ya dört yüz yirmi bin lira fiyat yazılmış. Değişeni yokmuş. Bel altı boyalıymış uzaktan gördüğüm. Şöyle şuradan çekim, bazen şeyi az çekiyorsun diyorlar. E, iletişim bilgisini. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. iki yüz seksen altı bin kilometre, dört yüz yirmi bin lira, iki bin on üç model. Hani böyle kelepir diyebileceğim bir fiyat değil. Sizler ne düşünüyorsunuz, yoruma yazın. Ama Linea gerçekten hani dört yüz bin, dört yüz bin altı bütçelerde denk gelen ekonomik otomobillerden birisi. Özellikle hani Megane iki ve Accent Era'ya kıyasla daha genç olan örnekleri e, piyasada karşımıza çıkabiliyor.
Egea'ya uzaktan gördüğüm beş yüz yirmi bin lira fiyat yazılmış. Arabanın lastikleri iyi durumda. Bildiğim kadarıyla yanılıyor olabilirim. Bu arabanın altı bin lira tramer kaydı var. Bu tarafı boyalı diye aklımda kalmış. Ee, iki bin on yedi model yüz doksan bin kilometrede beş yüz yirmi bin lira fiyat yazılmış. Hasarsız da denmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Egea'yı hep söylüyorum. Şu camı orijinal değil. Ee, şu iki camı orijinal değil. Şöyle bir içini çekeyim. Koltuklarında böyle biraz şey var. Hani renk solması var. Ee, yolcu koltuğunda da noktasal bir şey var. Ee, sigara yanığı. Onun dışında koltukları iyi denilebilecek bir durumda. Egea'yı ben seviyorum arkadaşlar. Şu anlamdan seviyorum. Şimdi bir otomobil alacaksınız. Ortalama otuz kırk bin lira aylık geliriniz var. Örnek veriyorum. B beş Jetta. Egea'dan daha iyi bir otomobil. Eski bir otomobil olmasına rağmen. İyiden kastım şu. Sürüş konforu, işte sürüş dinamikleri, verdiği güven hissiyatı. Honda Civic için de benzer şeyleri söyleyebilirim. Fakat işte onun otomatik şanzımanını aldınız. Aylık otuz kırk bin lira civarında bir bütçeniz var. O otomobilde bir şanzıman sorunu çıktığı zaman, ki çıkma ihtimali çok yüksektir. Genel olarak söylüyorum, yaşlı olduğu için masraf çıkartacaktır. Ona seksen bin lira ödeme yaptığınız zaman, şanzıman tamiratı yaptığınız zaman aylık bütçeniz sarsılır. Kredi çekmek durumunda kalırsınız. Egea'da bu sorunları yaşamazsınız. Egea'da muhtemelen ilk iki yüz elli bin kilometrede hani belki çok çok yaptıracağınız şey enjektör bakımı olacaktır. Periyodik bakımlar dışında. Egea'yı bu anlamda hani biraz daha orta direk otomobili olarak daha ön plana çıkıyor. Brava ile ilgili bir video yapmıştım. Yani bana göre Brava böyle hani kimilerince hani Fiat'ın işte Stilo'su, Brava'nın ilk kasası, Marea'sı sorunlu olarak otomobil görülür de bu kasa Brava olarak sorunlu otomobil değil arkadaşlar. Kullananlardan bizzat biliyorum. Yeter ki ortalama kondisyonda olsun. Fiat ayarında olduğu gibi. Üzerinde Michelin lastikler var. Bu anlamda fiyatları bazen uygun seviyelerde olabiliyor. Bunun farlarında bir solukluk var. Tampon çizgisi aşağıda. Diğer kapı çizgilerine de bakılması gerekiyor. Araba iki bin on üç model bir altı dizel beş yüz kırk bin lira fiyat yazılmış. Full bakımlı olduğu yazıyor. Boya değişenle ilgili bir bilgi paylaşılmamış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Bu kapıda biraz ayrık duruyor. Egea'nın dizel manueli satan abi şeylerini yazıyor. Verdiği bilgiye göre iki yanında boya var ve kırk binde normal hasar kaydı var. İstanbul plakalı. Tampondaki şu e, durumu görmüşsünüzdür. Etiketini çekeceğim. E, şöyle bir içini çekip paylaşayım hemen. İçi bu şekilde arkadaşlar. Koltuğunun şurasında deformasyon var. Onun dışında koltuğu fena durumda değil arkadaşlar. Şimdi bir etiket bilgilerini sizlerle paylaşayım. Araba iki bin on yedi model, yüz yetmiş beş bin kilometrede beş yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Takas olur da denmiş. Yanları boyası burada da paylaşılmış. Onun dışında lastikleri ortalama seviyede.
Yurdum otomobili Egea'nın kaputun, kaput çizgisinde bir fark var. Onu söyleyeyim. Değişensiz denmiş. Belki boyalı olabilir ora. iki bin on altı model bir üç, yüz doksan bir bin kilometrede beş yüz altmış bin lira fiyatlanmış. Hasar kayıt bilgisi verilmemiş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Antalya plakalı Egea bakalım hangisiymiş? iki bin dokuz model bir dört benzin L P G'li doksan beş beygir olan versiyonu seksen bir bin kilometrede beş yüz yetmiş bin lira fiyatlanmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Boya değişen bilgisi paylaşılmamış. Genel olarak karoserinde gözüme çarpan bir olumsuzluk görmedim. Çamurluk çizgisiyle tampon çizgisinde biraz fark var. O parçaya bir bakılması gerekiyor. Onun dışında bu şeyde de mu-, muhtemelen tamponunda bir sök tak olmuştur. Çamurlukları da belki boyalı olabilir. Ama dediğim gibi buna detay bakılması lazım. Egea'nın lastikleri iyi. Çizgilerinde böyle büyük dışarıdan ilk bakıldığında önemli bir kusur göremedim. İlla ki boya değişen olabilir, bunu bilmiyorum ki hatasız boyasızmış. Araba yüz seksen beş bin kilometrede, iki bin on sekiz model yedi yüz altmış bin lira fiyatlanmış. Dizel otomatiktir diye tahmin ediyorum. Bunlarda bir nokta altı dizel motor var ve bu motor performans yönünden oldukça iyi bir motor. üç yüz yirmi Newton metre tork gücü vardı yüz yirmi beygirin yanında. Bu da böyle gaza bastığınız zaman otomobilin e, burnunu kaldırmasını sağlıyor. Bu anlamda Egea'dan beklediğinizin üzerinde bir e, performans sağlıyor. Egea Cross arkadaşlar. Şey, yani yüzüncü yıl özel seri, üzerindeki jantlar falan güzel, lastikler de yeni. Şöyle bir arka dizbaş mesafesini çekeyim. Arkada ufak bir sigara yanığı var. Onun dışında ön koltuklarda herhangi bir kusur göremedim. Ee, gelin şimdi bir bilgilerini e, çekeceğim. otuz dört plakalı. Araba iki bin yirmi üç model, elli üç bin kilometrede yedi yüz altmış bin lira fiyat yazılmış, hatasız orijinalmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. bir dört benzin L P G'lisi. bir dört motorlarla ilgili sürekli bunu söylüyorum. Yine hani Fluence'da da söylemiştim ya, işte otomatik şanzımanı sorun çıkartıyor dediğim zaman sahipleri böyle biraz daha e, rahatsız oluyor. İşin aslı astarı şu arkadaşlar. bir dört motorların yakıt tüketimleri yüksek ve e, yüzde beşinde de olsa bir yağ eksiltme sorunu karşınıza çıkabiliyor. Bu elbette aldığınız her Egea'da olacak diye bir şey yok ama böyle bir durum var. Bu araba zaten elli üç bin kilometrede garanti kapsamı dışında hatasız bir otomobil. Şu karşıda bir tane daha şey var. Egea var. Egea'nın son jenerasyonu. Buna da altı yüz doksan beş bin lira fiyat yazılmış. iki bin yirmi iki model kırk dokuz bin kilometrede hatasız Easy Plus'mış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Oto Pazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.